This is Metro FM.
Efendim günaydın, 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 sabah şerifleriniz hayır olsun, gününüz aydın olsun, bereketli olsun, hayırlı olsun, uğurlu olsun. Çarşamba gününün sabahının hem de köründeyiz efendim.
Bir daha ver abi.
Günaydın efendim, günaydın, günaydın. Sabah şerifleriniz hayır olsun, sabahınız bereketli olsun, gününüz uğurlu olsun. Ne oluyor lan? Affedersin, bunda gök boncuk mu buldun, ne gülüp duruyorsun sabah sabah? Kadir Çöpdemir abi de bu Pascal Nouma ile berabersiniz efendim.
Herkese günaydın.
Ya nereye kaçtı?
Tıkırık kaçtı. Seni kıtla.
Başka yere kaçmasın, kaçan gırtlak olsun efendim. Pascal, inci dişli zenci kardeşim.
Kadir abicim bir şey soracağım.
Sor bebeğim.
Sen manyak mısın?
Niye lan?
Abi ya sabah sabah ne yiyorsun ya? Bu ne enerji ya?
Sabahları neşe ve enerji saçan o insanlardan değilim aslında Pascal ben. Ama bu sabah çok mutlu kalktım niyeyse yataktan ya.
Niye baba? Ne oldu?
Abicim önemli bir şey fark ettim.
Ne fark ettim?
Bugün hayatımın geri kalanının ilk günü.
Yeni mi fark ettim?
Maalesef.
Yazık sana ya. Benim hep öyle.
O yüzden kendi kendime dedim ki ne? Aslanım Kadir dedim. Şimdi sabah erken kalktığın için ofuna pofuna sofuna bir suratla dedim güne başlama dedim. Gülerek neşe içinde başla dedim. Neşe içinde olmayı seçtim Pascal. Hani ameliyattan önce moral iğnesi diye bir iğne yaparlar da insan neşelenir ya. Ne güzel bir gün ya.
Ne o ya? Ne iğnesi?
<laughs> Fransa'da yok mu abi?
Yok valla.
Abi kafadan ameliyata mı alıyorlar Fransa'da?
Evet.
Olur mu abi? Türkiye'de önce moral iğnesi çakarlar.
Ne oluyor yapınca?
Diyelim sen ameliyat oluyorsun, hafif bir tırsaki durumdasın ya da çok ağır korkuyorsun. Hemşire geliyor, güzel böyle kabadan moral iğneni bir çakıyor.
Tamam.
Kabadan yani kalçadan, koldan, oradan buradan sen bir anda narkoz vermeyin direkt kesin beni canına yanayıma geçiyorsun. Böyle bir neşe geliyor, bir muhabbet, bir Allah bir moduna giriyorsun, bir pozitif hal geliyor. Ben ameliyat olmaktan çok korkarım mesela. Bana o iğneden bir tane çakıyorlar. Ameliyathanede hatıra fotoğrafı falan çektiriyorum. Görsen hemşirelerle, doktorlarla tatile gitmişiz anasını satayım.
Ay vay vay vay. Abi ben de istiyorum ya. Bana yapsınlar.
Abicim biz sana bu atları uyuşturmak için kullanılan iğne var ya, ondan yapacağız Pascal.
Niye ya?
Sen zaten fazlasıyla enerjiksin koçum ya, taksın yani.
Yok yok be. Yaşlandım ya.
Bırak bana vicdan yapmayı abicim, bana vicdan. Neyse mailimizi ver, Twitter'ımızı ver. Ahali bulsun bizi.
Veriyorum tamam veriyorum. Metrofm@metrofm.com.tr. Twitter'de var. Aragaz ve Metro Askizgi FM.
Evet efendim, gönderin, gönderin, gönderin. Fikir gönderin, soru gönderin, görüş gönderin.
Evet gönder gelsin.
Pascal hadi sabah sabah ayılt bizi Pascal, dirilt bizi Pascal, kaldır bizi Pascal.
Nasıl kaldık?
Ya yapıştır zımba gibi bombastik bir şarkı yapıştır.
Yapırsın be. Nasıl konuşuyoruz ya?
Ya kardeşim yani şarkı çal, güzel bombastik bir şarkı ya.
Tamam abi tamam. Hadi giriyor.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro FM.
Pascal.
Kadir.
Amerikalıların en güvendiği isim kimmiş biliyor musun?
Kimmiş?
Tom Hanks.
Aa!
Bildiğin Aziz gibi görüyorlarmıştı Tom Hanks'i ya.
Niye acaba?
Ya bir şeyini görmediler demek ya hacım.
Abi ben olsan var ya, George Clooney derdim. Tek kaçırım.
Ya bırak George Clooney'i, kat zampara Azrail'e bir osuruk borcu kalmış gibi gözüküyor. Gerçi ben seviyorum böyle, bilmiyorum niye böyle konuştum da. Amerikalılar sonra Sandra Bullock'a güveniyorlarmıştı.
O ne alaka ya?
Mahallenin böyle namuslu, tatlı, prenses kızı havası var ya onda. Bence o sebepten. Çok tatlı değil mi?
İlginç ama.
Üçüncü olarak da bir zenci var.
Budur. Bravo ya.
Kim olabilir?
Denzel Washington.
Bravo, evet.
Değil mi ya? Yakışıklı ha? Bana benziyor.
Benziyor, doğru diyorsun, evet.
Ama bak Kadir. Bak seni var ya birincilik bekliyor. Değil mi?
Evet.
Zenciler yükselsin.
Arkadaşım daha ne kadar yükselecek? Adam Amerika'nın başı oldu daha. Fanatik misin yoksa sen ya? Fanatik zenci misin kardeşim?
Yok abi ya. Ben normal ya. Normal zenci.
Aman abi bilelim, ben fanatizmi sevmiyorum abi. Dördüncü olarak Meryl Streep, beşinci olarak Maya Angelou. Maya Angelou kim ya? Maya Angelou'ya güveniyormuş Amerikalılar.
Hayırlı olsun.
Bir şey dikkatini çekti mi?
Manita mı geçti?
Yo, ne alakası ya? Amerikalıların en güvendiği 5 isim de dikkat et, sinema oyuncusu hacı.
Yapma ya.
Ya mesela başkan değil, papa değil, atıyorum bir din adamı değil, bir iktisatçı değil, bir iş adamı değil, bir siyasetçi değil. Yani koca United States, affedersin, en güvendiği halkın, yani peoples'ın diyeyim ben ona.
Hı.
Peoples, do you understand me?
<laughs> Yes, yes.
Ha. Ondan sonra all together please. Neyse.
We are going to picnic.
Ha, bildiğin aktris ve aktörler ne acayip abi ya.
<laughs> Abi bunlar var ya manyak. Niye böyle?
Ne bileyim abi, bunu Türkiye'ye uyarlayalım yani. Mesela sen Türkiye'den en güvendiğin ismi seç ama sinemadan seçeceğiz, tamam mı?
Çok tanımıyorum. Sen seç ya.
Ya iyi de benim seçeneklerim de hiçbir hayatta değil hacı.
Kimler mesela?
Ne bileyim, Sadri Alışık'ın büyük hastasıyımdır mesela, güvenirim ona. Vahi Öz, Kemal Sunal rahmetli.
Hı?
Ondan sonra ama Cüneyt Arkın abimizi de çok severim. Edisun abimiz de, Allah onlara da uzun ömürler versin.
Bana güvenemedim.
<laughs> Hadi be, asla.
Ne güldün be? Ne varmış?
Abicim çapkın adama güvenilir mi la?
Sen de öylesi. Şapkın mısın?
Ama ben kendime de güvenmiyorum ki bebeğim yani.
Öyle de.
Aragaz. Aragaz. Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal, en çok neye para harcıyorsun?
Yes sir. Eğlence, manita, sen?
Tatil falan. Peki kadınlar genel olarak en çok neye para harcıyormuştu biliyor musun?
Neymiş?
Makyaj malzemesi.
Normal baba.
Kadınlar makyaja ömür boyunca toplam 44 milyar lira harcıyormuş Pascal.
As. Durum ya.
Bildiğin fondöten, rimel, allık, rastı 44 kağıt abi.
Kadir, biz var ya, iki herkes oğlum.
Vallahi öyle yıkanmana bile gerek yok. Hayvan gibi çık sokağa, bir şey olmuyor.
O kadar da değil.
Laf sokuyorum kardeşim. Tabii ki o kadar değil ama mesela makyaj yapmak istesem Pascal ne yapardın?
Yapmazdım ki.
Abi mesela misalcik ya, şart diyorum ya.
Yapmazdım.
Ya mesela kardeşim.
Abi zenciyiz ya. Ne makyaj ya. Ne söyleyeyim ya.
Mesela senin barnaklarda cart kırmızı oje çok ilginç olur. Görmek isterim.
Nah, çok beklersin.
Gider. Gider sana.
Gitmez. İşim olmaz.
Mesela saçları uzatsak bir perma ha?
Hayır. Yok ya.
Bak tamam perma yaptırma, uzat araya ışıltı attıralım ha.
Olmaz.
Abicim çok maçosun çok. Benim bir iddiam var ya.
Neymiş o?
Bir gün bu moda denen hadise erkeklere iki şey dayatacak abi.
Ne dayatacak?
Bir kadın çantası falan kullanmayı dayatacak.
He?
Belki ayakkabı, kadın ayakkabısı.
He?
Bir de makyajı dayatacak abi.
Nerede çıktı bu?
Deniz bitti abi. Sadece kadınlara satmakla kazanamıyorlar bir yere kadar. Düşün, pantolon renklerini erkekler 2 senedir pembe, kırmızı, ne bileyim işte böyle acayip mor falan pantolonlar giyiyor. 10 sene önce mor pantolon giyip sokağa çıksan kafadan ne diyorlardı biliyorsun değil mi?
Gay.
Ya o hesap abi.
Allah korusun abi.
Amin kardeşim, ama kadınların tırnak içlerine yaptırdıkları o beyaz bir şey var ya, ne diyorlar ona?
French.
Ha bak ben kendimi ona yakın hissediyorum, olabilir ben.
Öyle mi?
Olur yani. Bir de benim dudaklarım güzel.
Yapar mısın?
Acaba bir tatlı bir kırmızı ruj ha? Hoş olmaz mı?
O da olur. French yapacaksın ya.
Hı.
Bununla oynama. Karıştırma.
Ay ya iğrençsin be.
Aragaz.
This is Metro FM.
Zinet Salih ne demiş biliyor musun?
Benim için mi?
Evet, Zinet Salih senin için beyanat vermiş. Basını toplamış.
Merci canım.
Basın toplantısı yapmış.
Ne gerek var?
Arkadaş bu nasıl bir mantalite ya? Zinet Salih niye senin için açıklama yapsın kuzucum ya?
Belki beni beğeniyor.
Yavrum tamam da seni beğeniyor diye basın açıklaması yapar mı ya?
Çok beğeniyorsa yapar tabii.
Pascal bir gün seni çok beğendiği için bir kadın basın açıklaması yaparsa iki şeyden birisini yap.
Ne yapayım?
Ya Afrika'ya dön, ataların yanına geri dön, Afrika işlerinde bir yere saklan ya da o kadınla evlen kardeşim, kaçarı yok.
Afrika tercih.
Abicim ne diyecek ben?
Neler saçmalıyoruz ya. <clears throat> Zinet Sarı demiş ki erkeği fazla sıkmayacaksın demiş.
Ne açıdan?
Ne demek ne? Mental olarak yani.
Doğru demiş.
Erkek demiş kuş gibidir demiş.
Kuş mu?
Ha, yani kuş.
Kuş. Ha kuş. Doğru.
Sen ne kuşsun Pascal? Kartal değil mi?
Kartal.
Ha.
Sen?
Ebabil.
Bu ne lan?
Ebabil bir kuştur Pascal. İlk bakışta pek bir şeye benzetmezsin. Gösteriş değil ama ötmeye başladığı zaman var ya. Yemin ediyorum kendinden geçersin, bu neymiş dersin ya.
Ay senin. Tatlı deli şeytan.
Ay. Neyse. Allah da bize buradan yürü dedi Pascal'ım.
Sen kuşuyorsun be abi.
Ben Arap atı gibiyimdir Pascal. Sonradan sonradan açılırım.
Yakışır sana. Kardeşim benim.
Zinet Hanım diyor ki ne? Erkek kuş gibidir diyor. Fazla sıktığın zaman ölür, salarsan uçar diyor.
Doğru demiş.
Bence iyi kadın güvercin besleyenler gibidir Pascal.
Hadi bakalım. Ne alaka?
Güvercin besleyenleri düşün Pascal.
Düşündüm.
Güvercinleri salarlar.
Hı-hı.
Güvercinler evin etrafında taklalar atarlar, dönerler ama asla temelli uçup gitmezler. Bazen başkalarının çatılarına da konsalar mutlaka yuvalarına geri dönerler.
Evet.
Çünkü güvercini besleyen onu kendine bağlamıştır Pascal.
Vay. Yafaye.
Ya kadın da öyle olacak Pascal. Erkek ne kadar uzağa gitse de it gibi geri dönecek kadına biliyor, o bilecek yani. Ben öyle kadına kadın derim yani.
Kadir, elini ver. Öpeceğim ha.
Ya rica ederim canım ama lütfen canım benim.
Vallahi yok öpeceğim.
Ya estağfurullah, gel yanaktan bir öpüşelim gel.
Duayen.
Lan vantuz gibi yapıştırma şu dudaklarını diyorum ya.
Allah razı olsun. Ay! Ay ya Kadir bunu ya.
Eli işte, gözü oynaşta olan program.
This is Metro FM.
Pascal.
Kadir'cim.
Yolante yengemizi biliyorsun.
Schneider'in karısı.
Evet yengemiz, hürmetimiz baki.
Evet.
Bir kadına yenge demişsen yan gözle bakamazsın bizim topraklarda Pascal, olay bitmiştir.
Amin kardeşim.
Senin gözlerini beğenmiyorum Pascal.
Ne yaptın ya? Ne var ki?
Bir felfecir gördüm orada, böyle bir vıcır vıcır bir dönme gördüm. Bir şeytanlık, bir düşünce, bir şey gördüm ben.
Yok abi yok ya. Vallahi yok ya.
Böyle bir boncuk boncuk bakmalar böyle, senin aklından kötü bir şey geçmiyor değil mi?
Abi yok ya. Günahımı alıyorsun.
Yahu senin günahını alır mıyım kardeşim?
Niye?
Adama cehennemde rezidans verirler, senin günahını alınır mı? Deli misin, divane misin ya?
Ayıp sana be.
<clears throat> Neyse Yolante yengemiz, hürmetler yenge.
Vallahi ayıp ya. Hürmetler abi.
Yolante yengemiz demiş ki ne? İlk sevgilim Ali adında bir Türktü demiş.
Hı-hı. Hadi be.
Evet.
Vallahi mı? Ballı Ali.
Bravo abi. Biz ona kısaca Ballı Ali diyelim bundan sonra.
Şişt, Kadir.
Ha.
Sen olmuyorsun.
Abi kadın adı Ali'ydi diyor ya. Benim adım Kadir nasıl olacak abi?
Abi belki değiştirdim adını.
Pascal. Yengemiz Schneider'le evli ve mutlu, dolayısıyla ilk sevgilisi ben olamam.
He. Niye ya?
Çünkü hiçbir kadın bal dudak Kadir'i dattıktan sonra unutup başka bir erkekle mutlu olmaz.
<laughs> Vay Kadir ya.
Ne gülüyorsun lan?
Vay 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 vay.
Yazıklar olsun, ne gülüyorsun? Bu böyle olmuştur oğlum, hep de böyle olacak Pascal.
Yürü be kardeşim.
Allah Allah. Bu arada içimizdeki Ali'lere seslenmek istiyorum.
He, ne diyeceksin? Seslen bakayım.
Aferin lan Ali.
Ali adamın dibisin be. Vantuz Ali.
Yengemiz hürmetler.
Hürmetler yengemiz.
Vay be, Galatasaraylı olmak da zor be Pascal.
Değil mi?
Çok. <laughs>
<laughs>
Muhabbetin belini kıran program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Bir kadın erkekte ilk neye bakıyormuş?
Yakışıklı mı diye.
Hayır.
Kendi var mı diye.
Kene derken?
Para yani. Zengin mi?
Yok yok, hayır.
Güç.
Hayır.
Neye bakıyor?
Şimdi eğer çöp çatanlık sitelerinden elde edilen donöre bakarsak Paskal'ım, erkeğin ilk olarak ellerine bakıyormuş ki bence bu külliyen yalan.
Hı. Niye yalan olsun?
Abicim bu doğru olsa var ya, benim dünyadaki kadın nüfusunun yarısıya çıkmam gerekirdi be.
Niyemiş? Bakın.
Görmüyor musun? Ellere bak, bendeki ellere. Çok güzeldir.
Aa, harbiden ya. Güzel be.
Abi 10 numara ellerim vardır Pascal. Bir el bir de kalça, çok iddialıyım.
Hayırlı olsun abi.
Peki buna rağmen erkekler kendilerinde kadınlar için en çok neyi geliştiriyorlarmış?
Neymiş?
Vücut. Bodybuilding yapıyorlarmış. Oysa kadın çok affedersin önce ele bakıyormuş abi, ele.
Kadir, Kadir. Benimkiler nasıl?
Bakayım.
Bak bakayım.
Şimdi bence sen başka taraflara yönelt Pascal. Yani üçgen vücut, ince bel, güzel kalça. Ellerden ekmek yiyemezsin hacı sen.
Ne var ki ya? Ne olmuş ki?
Kardeşim pirzola gibi elin var senin Hacı Pascal. Ayrıca kadınlar Pascal'cığım ilk randevuda ikinci randevuya kadar vermek için, karar vermek için erkeğin sohbetinin ne kadar ilginç, keyifli olduğuna da bakıyorlarmış ki bu konuda bizim bir sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Tak bağırırım.
Çenemle illüze ederim. Yemin ediyorum. <laughs> Gel gör ki kardeşim o güzel eller, o keyifli sohbet falan, bunlar da hikaye. Kadın erkekte ilk önce ellere, vücuda falan filan değil, paraya, sohbete falan bakmaz.
Neye bakar?
Geleceğe bakar hacı. Bu adamlardan bir gelecek çıkar mı diye bakar.
Hadi be.
Tabii baktığının farkında olmasa bile öyle bakar yani. Bir kadın sana hayır diyorsa tipsiz olduğun için değildir ha. Sen de gelecek görmüyordur Pascal.
Büyüksün Kadir.
Ya yazalım bunları Pascal. 90 bin kitap satmasın vallahi yemin ediyorum yakarım kendimi. Yakarım, 90-100 bin tirajı var şunların.
Kadir.
Ha.
Kadir ellerine bakayım.
Al bakayım. Ha.
He Kadir. Sağ taraflar var ya. Daha beyaz, daha temiz. Niye?
En çok sağ kullanıyorsun ya. O yüzden.
<laughs>
Onun için. Tabii.
Borazan. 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 Borazan.
Abi.
Ne?
Bu Razan ne be?
Borazan sensin be.
Öyle miyim?
Hadi çal.
Tamam çağırıyorum.
Hey sersem! Yak borusunu değil ötekini çal, ötekini!
Tamam abi.
Güne zinde başlamanın en eğlenceli yolu.
Aragaz.
This is Metro FM.
Sosyal ağlar aldatmayı patlatmış hacı abi.
Nasıl patlatmış?
Facebook'udur, Twitter'ıdır, efendim Instagram'ıdır. Bütün bunların sonunda gelinen sonuç aldatmalar almış yürümüş.
Kadir. Erkektir abi. Aldatır. Köper abi.
Ama kadınlar da erkekler kadar aldatıyorlarmış da artık Pascal.
Aa, o kötü işte.
Tabii abi tacizci kadınlar türemiş gece kulüplerinde falan. Sen bilirsin.
Oo, çok var ya.
Bildiğin fiziki taciz mi?
Aynen abi.
Oo, seni de mıncırıyorlar mı lan sağdan soldan?
Evet abi. Evet.
Au, kadınlar seni taciz mi ediyorlar Paskal'ım?
Evet abi. Mağdurum valla.
Ay yazık benim Paskal'ıma.
Kendimi kötü hissediyorum. Böyle kirlermiş gibi.
Senin yalanını s**eyim ben değil mi?
<laughs>
Kara şeytan.
Ama <laughs> tamam abi. <laughs> Ama harbiden taciz oluyor.
Yahu kardeşim, kutlu günler o zaman bugünler senin için. Ne güzel ya.
Allah şükür abi ya. Memnunuz.
Tabii abi, bırak yapsın tacizini. P***lik mi atacak atsın p***ini, barnak mı atacak atsın barnağını. Oranı mı?
Çabuk çabuk çabuk.
Tamam işte avucu barnağı ne istiyorsa yapsın, ne güzel, ne bahtiyarlık senin için ya. Çiftler en küçük bir problemle artık ilişkiyi bitirmeyi, bir başkası daha mutlu olabileceğini düşünmeyi tercih etmeye başlamışlar bu sosyal ağlar yüzünden.
Çok yanlış.
Alternatif çok abi. Bak bir konuda ne kadar çok alternatif var, kafan o kadar karışık, öyle mi?
Evet abi.
Şimdi internetinden tut televizyona kadar, sokaklardaki kadın ve erkeklere kadar milyon tane alternatif var abi Facebook sayesinde falan. Brezilya'dan kız arkadaş yapıyorsun ya.
Evet.
Benim zamanımda mahallenin kızından başka seçeneğin yoktu Pascal.
Kadir Bey sen ne çekmişsin ya?
Tabii abi, biz yandık, gençler yanmasın Pascal.
Evet abi.
Aa, neyse biz aldatmaya karşıyız ama değil mi hacı?
Tabii tabii tabii.
Tek eşliliği savunuyoruz.
Her zaman.
Yalancı mıyız?
Evet.
Ha tamam, peki devam edelim.
<laughs>
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal.
Kadir.
Sen Fransızsın.
Evet.
Bak bir araştırma var.
Benim hakkımda mı?
Yavrum senin hakkında niye araştırma yapsınlar? Türkler hakkında.
Ne açmışlar?
Genetik.
Sonuç ne olmuş?
Türkler de Fransızlar kadar Avrupalıymış genetik bilme açısından.
Yapma ya.
Evet.
Süper.
Evet, evet, evet. Ben diyorum ki bu İngiliz soylusu davranışlarım, yani benim davranışlarım, bu aristokrat tavrım, bir Gaskonyalı kadar bir beyefendi olmam, bir Avustralyalı kadar bir Viyana beyefendisi olmam.
He.
Ha bunun sebebi meğersem genlerimizde bizim de Avrupalılık varmıştı hacı abi.
Kadir. Sen Elazığlısın.
Yavrum Elazığlıyım ama genetik olarak hepimiz Europe'luyuz, anladın mı? Avrupalıyız yani, okey?
<laughs> İnanmam, inanmam.
Hatta İspanyollardan daha fazla Avrupalıymışız da genetik olarak.
Yok daha neler.
Bilim söylüyor abi. Tabii bir tuhaflık var burada.
Ne açıdan?
Şimdi bakıyorsun böyle Cimilli İbo var mesela. O da mı Avrupalı? Çok acayip.
Ben sana dedim.
O değil de Pascal.
Ha.
Ben de bir İtalyan yakışıklısı havası yok mu la? Ha?
Sen de mi?
He.
Yok.
Şerefsiz.
<laughs>
Peki ne bileyim yani bir sarı tutkuda mesela bir İsveç ya da İsviçre güzeli havası İsveç.
Aa, tabii tabii. Onun yeni arıyor.
Ya siz de değilsin sen, sizin büyüsün ya.
Siz Avrupalı.
Lan yürü git insan.
Buz var ya, Latin. Nasıl olmuyor?
Ya yürü git şuradan, insan yalandan da olsa kardeşine der ki sen evet abicim sende bir İtalyan, bir Alessandro Del Piero gibi bir hava var sende falan der.
Heh. O var. Ona benziyoruz. Aynen Del Piero.
Allah'ım ya sanki sen Fransız'a benziyorsun da.
Ben. Bak bakayım şöyle.
Ya kardeşim bak, beline çalıdan etek yapıp bütün gün çık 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 dans eden hava yerleri var mı?
Heh.
Var. Onlara benziyorsun sen ya.
Sen de Japon'a benziyorsun.
Japonlar için şereftir Pascal.
Niye?
Böyle Kadir Çöpdemir Japon'a benziyor. Benim yemin ederim heykelimi diker adam.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal.
Kadir.
Bak az önce Türkler genetik olarak Avrupalı çıktı demiştik ya.
Evet.
Tam bunun üstüne ilginç bir haber.
Ne olmuş?
Biliyorsun Belçika'da Kenan Işık abimizi saatlerce sorgudan geçirmişler.
Aha. Job s**mış var mı?
Ne alaka be?
Hangi sorgu? İskence?
Kardeşim adam Guantanamo'ya gitmiş demedik, Belçika'ya gitmiş. Bir Benelux kafası. Tabii o da biraz polise ters cevaplar vermiş. Nerede kalacaksın demiş, parkta yatacağım demiş. Bilmem ne demiş, sana ne demiş polise falan. Ondan sonra polis de kıllanmış. Aslında şimdi burada saatlerce demeyelim, 20 dakika kadar babayı ayırmışlar Türk diye sorgulamışlar.
Gık atmış.
Ama tabii bir taraftan da ayıptır ki ayıpsa da Pascal, bana ayıbın daha büyüğü yapıldı.
Öyle mi? Ne zaman abi?
Bu sene İngiltere'de.
Nerede yaptılar? Anlat bakayım.
Önce şunu sorayım. Sen Fransa'ya giderken Seni K9 köpeklerine koklatıyorlar mı?
Hı. Yok.
Ha. Neden beni Avrupa'ya girişimde bazen K9'a koklatıyorlar? Ben de beynelmilel bir uyuşturucu baron tipim var la.
Yok vallahi ya. Dur bakayım. Yok abi ya.
Ya kardeşim profilden biraz Escobar'ı andırıyor olabilirim ama yani bu kadar da olmaz. Ne zaman Avrupa'ya gidiyorum iniyorum. Pasaport kontrolünden sonra bütün kafile otele gidiyor. Beni alıyorlar, Monsieur gel.
Niye?
Çok ayıp. Vallahi çok ayıp. Olimpiyatların açılışına, olimpiyatlara gittim ben.
He?
Ondan Avrupalı gelin kokusunu alamadı it K9 kaba etimden ısırdı beni ya.
E?
Ya buradan ona seslenmek istiyorum.
Seslen bakayım.
Hoştu lan hoşt.
<laughs> Ne oldu ya?
Arkadaş bu K9 köpeği eğitimli değil mi?
Evet.
Emir almadan hani hiçbir şey yapmıyordu bu.
Evet.
Abi o Heathrow'daki it hiç kimseden emir almadan bana daldı.
Aa, büyük bombaymış ya.
Abi ülkeye sokmazlar diye acımı da içime attım yani. Bildiğin ite hoş bile diyemedik ya.
Ne yapmış?
Ay ısırırken sevdim. Ay köpek çok tatlısın, neler yapıyorsun be. Hayvandır, olur böyle şeyler.
Cesi nedir?
Rottweiler.
Abi onların içinin var ya 3 ton basıyor.
Ya bastı hayvan bana diyorum, ben çok iyi biliyorum ya. Nasıl basıyor bir görsen, takır takır basıyor.
Allah korumuş.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Yıllarca hor görüldük.
Biz mi?
Yıllarca bize tembel dediler. Siz halkı kışkırtıyorsunuz dediler.
Bize mi dediler ya?
Yollar boyunca itildik, kakıldık.
Hadi ya, fark eden değilim.
Ama en sonunda biz haklı çıktık, biz kazandık Pascal.
Oley be. Ne oldu?
Gel bir kucaklayayım seni kardeşim.
Çok mutluyum Kadir.
Ben de.
Ama abi ne oldu ya? Anlamadım.
Neyi anlamadın?
Neyi kutluyoruz?
Haklılığımızın bilimsel olarak tescil edilişini kutluyoruz Pascal. İnci dişli zenci kardeşim. Biz kazandık. Biz kazandık. We win, win, win.
Oley be. Ne kazandık?
İngiltere'de araştırma yapılmış. Uyandıktan sonra yatakta uzanıp vakit geçirmek kalp krizi ve felç riskini azaltıyormuştu ve dahi ömrü uzatıyormuştu.
Oley be. Budur abi ya. Süper abi.
Uyandıktan sonra yataktan çıkmayıp öyle keyifle dönenmeye biz ne diyoruz Pascal?
Ne diyoruz abi?
Kebabı.
<laughs> Hem duruyorsun ya. Vallahi ya.
Hatta doktorlar çalıştığınız için vakit bulamıyorsanız bile mutlaka hafta sonu uyandıktan sonra öyle bir yarım saat bir saatinizi yatakta geçirin diyorlarmış da.
Hafta içi de yapalım.
Yapalım abi bunu, hatta iş kanununa ilave edilmesi lazım bunun bir madde olarak.
Evet abi.
Evet.
Kebabı serbest olsun.
Evet, mesai saatini 2 saat ileri alsınlar. Sağlık saat için bu yapılsın kardeşim. Bir dahaki sefere 1 Mayıs'ta işçiler bunun için yürüsün.
Evet. Ne için?
Kebabı için. Tamam, kabul ediyorum, deyimsel olarak çok ideolojik değil ama sonuçta bir hak aramaktır bu. DİSK'ten destek bekliyoruz efendim.
Ama Kadir ağza güzel oturuyor. Kebabı. Değil mi?
Yaşasın örgütlü mücadelemiz Pascal.
Yaşasın.
Yazmak sizden, okumaksa Pascal ve Kadir'den.
Metro FM at metrofm.com.tr. Twitter devirim Metro Askici FM.
Alt çizgici mi ya? Alt çizgici.
<laughs> Askici Metro Askici.
Onu alt. He ya. Ya sus.
<laughs>
Mersin Monsieur.
This is Metro FM.
Düğüne gelmeyenleri mahkemeye verdi diyor. Azerbaycan'da bir damat,
Arbaşa.
damat davetli oldukları halde düğüne gelmeyen 80 kişiyi mahkemeye vermiş. 80 kişinin düğünlerine birer birer katıldığını, altın taktığını belirten damat ve para taktığını, mağdur olduğunu belirtmiş ve bu... Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben Azerbaycan'a gittim.
He.
Azerbaycan'da düğün çok önemli. Gittin mi sen Azerbaycan?
Yok abi. Güzel mi?
Abi şatafat üzerine kurulu. En cıbırı bile ya halayın titilla var.
Valla. Aracı var mı?
Bir defa Azeriler çok musiki şinas insanlar.
Nesi ki?
Musi.
Ha.
Musin.
Musi.
Ha, Musin.
Musi. <laughs> E?
Ondan sonra onun için çok değerli sanatçılar var aralarında.
<laughs>
Onları çıkartmak çok pahalı. Artı düğünde ağzından yemezsen affedersin çok özür dilerim k***ından tıkıyorlar. Öyle bir ikram, öyle bir izzet. Nasıl bir zenginlik gösterilir.
Allah Allah Allah.
Zengin olmayan da bunu yapıyor üstelik. Çok para sonra.
Sonra? Öbür boy boş.
Evet abi sonra. Yani dolayısıyla şimdi o düğüne geleceğim deyip gelmeyip de para takmayan hakikaten nefrete nail oluyor yani.
Allah Allah. S**ler adamı.
Ya da mahkemeye verirler böyle. Çok haklı yani.
Evet ya.
Sen kim kazanıyor?
Kazanmıyor mu? Mahkemede.
Daha belli değil, yeni vermiş. Kazanır mı bilmiyorum.
Ha.
Ama yani sen mutlaka bir Azeri düğününe gitmelisin. Çok şaşırır. Gerçek bir şölen.
Götürmüyorsun ki.
Nereye götürmüyorum?
Düğüne.
Götüreceğim seni düğüne, merak etme.
Ha, Azeri yiyorsun.
Yavrum bizi de çağırırlarsa seni de ilave edeceğiz kadroya. Ya bir Azeri düğünü görelim yani. Buradan da Azerilerin efendim Azerilerin de oligarkları var.
Ne almak lazım?
Ya sen alman gereken zaten üstünde, merak etme, bir şey gerek yok.
<laughs>
Yani kılığın kıyafetin varlığın yeter manasında söylüyorum.
Hey peki.
Buradan da içimizdeki Azeri oligarklara sesleniyorum. Bir düğününüz derneğiniz olursa Hacı abi Allah aşkına gelelim ya.
Ne?
Yiyemece içme.
Evet abi ya.
Bir de en lüks oteller. Ondan sonra görsen böyle arabalar.
Oo.
Böyle o kadarını bilmiyorum ama yani <laughs> neler neler yani.
Fanfin var mı?
Neler neler.
He.
Ay ay.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen bas.